Oha, ne yaptın baba?
Tek attım.
İndiriyorum ya ben.
Aa.
Sırtım yandı.
Ha? Daha şimdiden yirmi dolar çıkardım, ne diyorsun ya?
Gerçekten mal söyleyeceğim, ürün
<laughs>
Her şeyin parası.
Şimdiden özet bu arkadaşlar.
Türkiye'deki neredeyse rock konserleri düzenleyen Blind Guardian.
Açılmıyor. <laughs>
Biz gittiğimizde hani hobi, kendi hobimizi icra edelim zaten.
Ha.
Bazı çalışanlar da çok şey değil. O yüzden hani ben çok severim gittiğimde orası çok iyi ama
Çıkmadı. Artist bak kaldırmışlar o sistemi.
Abi
Bak şerefsizler.
Sürat Arda'ya vermişler. Sürat Arda yok yani.
Nameless Flag.
Neden süratle çalışıyorlar? Ama şey aradı beni galiba Onur denilen adam işte. Patronumla konuşup size döneceğim dedi ama.
Şey Onur o. Ee, diğer Onur. Bir tane Baş ya da şeydir.
Ancient Warriors geç.
Kaan Büyükbaş ayrılmış oradan. O bizim
Girsu güzel ama.
Bunları bayağıdır bilmiyorum ama ha.
Zaten Girsu değil miydi hedef?
He?
Girsu değil miydi hedef?
Yine beni dürtüyor.
Ya. Efendim?
Hedefin Girsu değil miydi?
Yo.
Yani teknik olarak çalışmıyor da
Ne hedefliyorsun?
Şey yapsak peki ya,
şey
Os!
ortak çalışıyoruz.
Oo, ne lan?
Link Cross çıktı güzel.
Buradan D
Ne kadar ki?
Ya bilmiyorum ama beş doları falan var. İyi kart.
Olabilir.
Combo opening yani direkt.
O bana göndersin.
Mesela eee
Ha öyle bir şey düşünmüyorum.
Ya da iade
Öyle olursa çok iyi olur ama iade ederse de.
Aa, bu ne?
Aynen.
Arrival Cyber Sinister, tamam. Not bad, bir secret çıkardık. Bakalım diğerine duruma göre açalım.
Birazdan söyleyeyim.
Tamam.
Gerisi güzel.
Ya ikisi de olur. Hani bana